Nevşehir'de okuyan 21 yaşındaki üniversite öğrencisi 7 gündür kayıp. Kayıp şahıs her yerde aranıyor. Nevşehir il merkezinde bulunan bir öğrenci yurdunda ikamet eden ve Hacı Bektaş Veli Üniversitesi'nde eğitim gören 21 yaşındaki Yeter K, iddiaya göre ailesi ve yakınlarına hiçbir şey söylemeden ortadan kayboldu. Sonrasında kendinden haber alınamayan genç kız için yakınları emniyet ekiplerine ihbarda bulundu. Bugün kaybolalı 7 gün olan 2003 doğumlu Yeter'in bulunması için ekipler yoğun çaba harcıyor. Aldığımız bilgilere göre Yeter K, 1.60 boylarında kumral, kahverengi gözlü, beyaz tenli, başörtülü.